Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Who's Your Daddy oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cim neredesin?
Baba senin baban.
<laughs> Baba senin ağa baban kim, öyle mi? Terbiyesiz, o gözlükler ne lan öyle? Artist mi olacaksın oğlum sen? Ha? Niye anonim oluyor?
Yalnız evden dışarı çıkmayı bile ben buldum.
<laughs> Yuh, evden dışarı mı çıkıyorsun? Nasıl yani? Ne oluyor lan? Şşt. Aa! Yeni güncelleme geldi değil mi Sarp? Çıkamazsın ama. <laughs>
Öyle mi dersin?
Terbiyesiz. Oğlum ne oluyor lan? Aa! Harbiden.
Baba gel, baba gel dolaşalım gel.
Dur dur, ben sana getireceğim bir tane dolaşma şeyi. Bu ne oğlum?
Yok yok bana şey
Oha, havuz falan var burada. Bu ne lan?
şekil şekil şukul yapma da.
Bu ne lan?
Şey ben dolaşıyorum baba, biraz hava alacağım.
Bu ne oğlum? Ha sen al al. Bunu. Gel oğlum, gel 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 gel.
Sen al havayı, sen de boruyu al.
Aa, aynen, ben boruyu aldım geliyorum Sarp.
Tamam.
Şşt, neredesin lan? Neredesin oğlum?
Topuk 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 topuk.
Terbiyesiz. Şşt, alo.
Topuk topuk topuk. Topuk topuk topuk. Gidiyorum gündüz gece.
Nereye gidiyorsun Sarp? Alacaksın boruyu.
O ne? Oha!
<laughs> Alacaksın boruyu. Sarp'a boruyu verdim arkadaşlar. <laughs> Lan oğlum şşt, gel buraya terbiyesiz. Nereye gidiyorsun lan? Ha? Şşt, lan.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Şşt, onu alırım ben.
Bu ne? Oha!
Onu alırım ben. Şşt, şekil yapma bana.
Yuh!
Bana şekil yapma. Sarp alacaksın boruyu.
Beni şezlongda oturtturur musun abi?
Sarp alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu Sarp. Terbiyesiz Sarp. Alacaksın boruyu Sarp. Terbiye. Oha bir dakika, dur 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 dur.
Aa!
Şşt, alo.
Baba, mangal yapalım gel.
Şekil yap. Şekil yapma. Şşt. <laughs> Şşt, şşt, çekil. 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 Ne yapıyorsun lan? Oğlum gel buraya. Oha. Lan.
Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Lan oğlum bunu nasıl kaldırıyorum? Şşt, alo. Ah be. Ulan baby wins.
İşte bu.
Ulan Sarp. Terbiyesiz herif seni ya.
Kendimi böyle öldürürüm.
Ama yalnız dışarısı güzelmiş. Oha bu ne lan? Şşt, ne oluyor lan?
Aynen.
Ne oluyor lan? Ha tamam. Şşt, şşt, ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz.
Başka yine ne geldi acaba?
Abi bakalım. <laughs> Dur dur, ben sana güzel bir şey bulacağım şimdi Sarp. <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi ama ya?
Nereye gidiyorsun sen?
Şşt. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Al.
Oha o ne lan? Oha!
Oha!
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Terbiyesiz! Ne yapıyorsun lan?
Yakaladım seni.
Abi! Abi! Şşt! Lan!
Yakaladım.
Aa, yeni cihazlar gelmiş ama olmadı ki bu böyle.
Hareket edemiyor musun?
Şşt lan! Şşt! Terbiyesiz. Ah kaçtım, kaçtım.
Aa kırdın.
Kaçtım, kaçtım.
Lan kırdın kırdın.
Kırdım. Al kırdın, kırdın. Bakayım burada bir şey var mı?
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Bu çok iyiymiş. Kendini öldürme diye hani bebeği koruyorsun.
Aynen. Aynen biraz geliştirmişler arkadaşlar oyunu. Yani yeni güncelleme falan gelmiş.
Sen bug'da mı kaldın?
Şşt, alo yo.
Ulan bende şey olmuşsun.
<laughs>
Dur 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 dur.
Dur bakayım. Dur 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 dur. Oh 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 oh. Mis gibi mis gibi mis gibi.
Ne, nereye gidiyorsun?
Mis gibi mis gibi. Oh mis.
Dur.
Temiz.
Dur.
E, etraf bayağı renkli.
Neredesin?
Oha ne oluyor lan? Şşt lan. Ne oluyor lan?
Neredesin sen?
Abi kaçacağım. <laughs>
Ben seni görmüyorum.
Taklitçiler çok iyi değil mi ya?
Bir dakika ya. Nerede bu? Nerede bu çocuk?
Alacaksın parayı. Taklaya gideceksin.
Dışarıda mısın?
E, söylemem. O kadar da yok ya. Öyle bir şey yok. Ben, ben öyle bir şey.
Söyle söyle.
Yani sana araba pazarı diyeyim, başka bir şey demeyeyim yani.
Araba pazarı.
<laughs> Biz buraya arabayı on bir milyara yaptırdım. dokuz milyara satıyorum. Alan yok. Bir dakika oğlum terbiyesiz. Oh.
Ne içiyorsun?
Temiz. Oh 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 oh. Temiz.
Araba pazarındayım.
Temiz.
Buradan mı geldin?
Çaktırmayın taklitçiler.
Nerede ya bu çocuk, görmüyorum.
Birazdan Sarp'a boru teslimatı yapacağız arkadaşlar.
Resmen görmüyorum seni.
Alacaksın boruyu Sarp çünkü.
Neredesin?
İşte bu. üç, iki, bir.
Hayır, hayır ya.
Bam! Bam bam.
Neredeydin ya?
Abi dışarıdaydım. Havuza doğru gidiyordum.
Ulan dışarıya bakmadım ha. İçeride aradım hep seni.
<laughs> Ulan ya. Hadi bakalım.
Şimdi yalnız bittin abi.
Dur bakayım ne?
Dur, bebek ben miyim? Ha, bebek benim.
Aynen sensin.
Bittin aynen, bittin abi.
Ha, ne yapıyorsun abi orada? Oha, öküz gibi gidiyor. <laughs> Roket gibi gidiyor adam ya. Nereye gidiyorsun lan?
Gibi gidelim.
Şşt, nereye gidiyorsun terbiyesiz?
O beni kepçe gibi tutma olayını yapamayacaksın.
Ona bakıyorum ben zaten. Sarp.
İşte onu ben bunu yalnız o, o çocuk suya atlamasın diye var ha sadece.
Oha. Ciddi misin?
Çocuğu sudan çıkartmak için. Hayır, hayır.
<laughs> Tipe bak şunu ya. Şunun tipe bak abi. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim.
Evet abi.
O kepçe sadece çocuğu sudan çıkartmak için var. Ve ben demin çok gereksiz kullandım onu.
Aynen Sarp. Al sana gereksiz bir şey daha. Gel bakayım Sarp. Sarp bak al. Al Sarp. Nerede lan o kepçe? O kepçe nerede oğlum? Ama burada kepçe yok, olmaz ki. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir dakika dur. Kepçeyi bulmam lazım. Çekil lan dildo. <laughs> Abi bir dakika ya. Oğlum nerede o kepçe?
Kaç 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 kaç.
Ya terbiyesizlik yapıyorsun ama Sarp ya. Kepçeyi nereden bulmuştun?
Aa, o da farklı, farklı bir abi, o her yerden çıkabiliyor.
Lan.
Aa, farklı bir odada mı var? Aa!
Şşt lan.
<laughs> Gidiyorum ben. Aa, baba izle beni.
Ne yapıyorsun? Aha.
Baba izle beni.
Lan. Lan oğlum kaçarım. Kaçarım bir dakika dur. Lan oğlum şeyi al. Şeyi al çabuk. Nerede lan o kepçe? Kepçe nerede oğlum? Şşt neredesin? Oha.
Öküz gibi, öküz gibi. Lan oğlum kepçeyi bulmam lazım. Kepçeyi bulmam lazım. Kepçeyi bulmam lazım. Mosmor oldu. Mosmor oldu çocuk. Şşt, bir dakika dur. Aa bir dakika, şurada olabilir. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Çabuk. Lan. Ah. Ya kapalı. Ya Allah cezanı versin.
Ben gülerek çıkıyorum. Sonra tekrar atlıyorum.
<laughs> Ya oğlum kepçe nerede? Kepçe nerede? Oğlum kepçeyi bulun bana.
Kepçeyi bulsan kurtarabiliyorsun ama üç, iki, bir.
Kepçeyi bulun bana. Ah be.
İşte bu.
Ya o kepçeyi bulmam lazımdı ya.
Taklaya geleceksin dedim sana.
Tekneye gideceğiz. Hadi bakalım Serbe.
Abi yalnız bu sefer kepçeyi ben bulacağım. Dur bakayım.
Hadi bakalım. Oyunda kepçeyi Sarp bulacak arkadaşlar.
Dur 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 dur.
<laughs>
Hemen hemen. Nerede kepçe abi, nerede ya?
Oğlum ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Neredesin sen?
Oo. Burada bir ödül var galiba. Kimin ödülüymüş bu? Dirty Daddy. <laughs> Yalnız ödül çok manidar değil mi ya? Bir bakayım mı?
Aynen.
Pislik baba ödülünü kazanmışsın.
Abi demin sen de kazanmıştın. Niye öyle diyorsun?
<laughs>
Yalnız bu oda yeni. Bu da güzel.
Vay. Evet arkadaşlar, oyun gelişmiş ya.
Kilitli değil. Aynen. Aha ay!
Birkaçmış. Ne oldu?
Bir şey yok.
O ne lan? Oha, çekice bak. Sarp Bey. Nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz.
Bu ne oğlum?
Sen gel gel mutfağa gel.
Ne yapıyorsun lan?
Sana et yapacağım.
Et mi? Ne eti ya? Babacım ne eti yapıyorsun ya? Eşek eti mi?
Bekle. <laughs> Normal et sana.
<laughs> Oha oha, bug'a bak ya. Oyun bug simulator ya.
Ne oldu?
<laughs> Oh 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 oh.
Ne yiyorsun lan gene?
<laughs> Çok iyi be. Ne oluyor?
Ben et pişiriyorum sana.
Teşekkür ederim. Bir de beni ben şöyle. Oh mis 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 mis. Oh temiz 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 temiz. Abi.
Çık oradan.
<laughs> Ya kapatma ya. Kapatmasana baba ya.
Aha bildiğin et pişirdim.
Oha ciddi misin?
Aynen. Ya bak sana yedirdim full.
İyi otur ya abi. Aa evet lan. Oha.
Fulllendim.
Ha, şimdi ne yapacaksın? Sarbı.
Abi hayır gitme lütfen. Gitme.
Sarp. <laughs> Çocuğuna abi diyen adam. <laughs>
Seni boruyla tutarım.
Oo. Oh. Mis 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 mis. Yalnız var ya.
Ya ama bu havuz işi çok kolay.
<laughs> Ama bak ben sana bir şey diyeyim mi? O kıskacı bulursan kesinlikle şey yaparsın yani.
Söyle. Ya ama kıskacı bulurken diğer şeylerden de kendini öldürebilirsin. Bayağı sıkıntı.
Aynen. Ufaklık ne haber?
İyiyim baba.
<laughs>
Ben sizin odanıza gidiyorum.
Süper ya.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Dur oğlum geliyorum bir dakika. Nerede lan bu kıskaç? Kıskaç nerede? Kıskaç nerede oğlum? Şşt, alo. Ya benim onu bulmam lazım. Neyse ya, burada hep aynı şey var ya. Hoppa dur bakayım. Yok açılmıyor. Aç şurayı abi.
Sen o gizli gizli odaya bir bak bakayım.
Gizli oda ne oğlum?
O gizli oda var ya, oradan bir bak bakayım.
Nerede? Oha. Bir dakika dur. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bir dakika dur. Ah! <laughs> Adam direkt gitmiş atlamış ya.
Eee tabii, ne yapacağım başka?
Oğlum. <laughs> Baby wins.
Kepçeyi bulmazsan oyun taklaya geliyor.
Aynen ya, harbi o kepçe muhabbeti bayağı sıkıntılı.
Genelde odada olur.
Tamam, bu sefer havuz yapmayacağım. Başka bir şeyde kendime taklaya getirmeye çalışacağım. Dur bakalım.
İşte ha- ha- havuz yapsam bile kepçemiz olsun.
Ne olacak?
En azından bir deneyelim bakalım kurtarıyor mu?
Baby wins ha, öyle mi? Ha bir dakika, şurası nereden gidiyormuş ya? Nereye gidiyor arkadaşlar, bir deneyelim mi?
Ha evet, orası nereye gidiyor bir bak bakalım.
Hoppa.
Nereye?
Oha. Oha.
Ne oldu?
Oha. Kü- küvet mi lan bu?
Nereye gittin?
Lan ne oluyor oğlum? Oğlum tuvalette boğulacağım bir dakika.
Gene değildi o ya.
<laughs> Oğlum şşt, abi bir dakika, buradan da çıkabilirim değil mi? Taklitçiler. Evet.
Ya nerede bu tut, kız tutan şey?
Oh.
Tutturacağım.
Oh. Oh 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 mis gibi.
Sen ne yapıyorsun gene?
Abi. <laughs>
Kim bilir neredesin ya?
Abi çok deli kaçırıp sıkıntı yok.
Neredesin?
Ah lan.
Neredesin be?
Neyse arkadaşlar, görmedi.
Burada değilsin. Sabun yemiyorsun.
Görmedi. <laughs> Deli bir olaya gireceğiz tekliciler.
Buraya inmiştin.
Hadi bakalım.
Nereye saklandın?
Hoppa. Aa buradan geçiş yoktu değil mi ya? Aa bir dakika, bir şey buldum. Bir şey buldum.
Kıskaç bildiğin yok.
Of. Babacım gelir misin?
Neredesin?
Mutfaktayım.
Mutfaktasın.
Mutfaktayım.
Gel bakalım.
Sana bir sürprizim var.
Aa, hayır.
<laughs> Baby wins.
Sarp harbiden çok fena taklaya getirdim oğlum seni ya.
Bu ilk, ilk defa güzel bir oyun döndü. Çünkü beni engelledin.
Değil mi? <laughs> Aynen aynen. Bu sefer harbiden engelledim arkadaşlar.
Kıskacı olan birini de bu silahla engelleyebilirsin ama benim de tabii senin silahını elinden almam lazım ama oyun değişmiş ama havuz birazcık baby'ler için kolaylaştırmış.
Aynen. O kıskaç olayını çabuk bulursan havuz olayı ortadan kalkar baby için. Çünkü direkt çıkartırsın.
Aynen.
Ve gayet de güzel olur. Arkadaşlar çok keyifli bir bölümdü. Devamını istiyorsanız <laughs> videoyu beğenebilirsiniz. En azından bu yeni güncellemelerle birlikte olaya akarız. Gayet de güzel olur. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki karttan e, Sarp'la çektiğimiz Who's Your Daddy videosuna da göz atabilirsiniz. E, o da çok güzel bir video olmuştu. Hemen sağ üstteki karttan tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.